Hoş geldiniz. E, Talin Minasoğlu ben, spor eğitmeni. E, Pilates derslerine e, devam ediyoruz. Bu hafta da e, ne çalışacağız? Sırt, omuz, kol e, ve e, mümkün olduğu kadar Pilates prensiplerine bağlı olarak çalışacağız. E, size bu derslerde e, çok küçük ipuçları vermeye çalışıyorum. E, bugün de size özellikle söylemek istediğim e, bir şey var ki, kendi sağlığınızı, kendi bedeninizi dinlemenizle ilgili. Eğer kronik herhangi bir probleminiz, bir ağrınız, bir sızınız varsa buna dayanmak yerine hassasiyet gösterip onların, yani o bölgelerin size izin verdiği yerlere kadar yapmanızı tavsiye ederim. Bir de suyla ilgili bir hatırlatma yapacağım size. Bir egzersizin başında ve içerisinde içeceğiniz su, sonrasında içeceğiniz sudan çok daha faydalıdır. Çok daha fazla kaybettiğiniz suyu almanızı sağlar bu sistem. Şimdi yavaş yavaş başlayacağız. Ayakta başlayacağız. Omuzları çevirerek başlayacağız. Evet. Güzel. Ayaktayız. Ayaklarınızı eşit olarak basın yere. Ve omuzlarınızı yavaş yavaş çevirmeye başlayın. Önden geriye, omuzlarınızı çok yükseltmeden, nefes alıp vererek, aynen devam edin. Nefes alın ve nefes verin. Okey. <laughs> Tamam mıyız?